Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uğur Ulukaya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşımızda ST amca var. Onunla maç yapacağız. Başarılar amca.
Başarılar amcaoğlu. Teşekkür ediyorum.
Hazır mısın?
Tabii ki hazırım. Evet arkadaşlar, sen başlayabilirsin amcaoğlu.
Başlıyorum.
Anlatıyorlar.
Evet, anlatıyor ama arkadan maçın sesi az geliyor.
Evet, az gelsin. Öyle daha güzel. Evet arkadaşlar, az önce amcaoğluna gerçi bizim kanallarımıza takip edebilirsiniz.
Ne oldu ki? Ne oldu ki az önce?
Bir şey olmadı. Hiçbir şey olabilir mi sence? Biz de dedik yani sizin şeylerinizle maçlar atalım.
Ha, ben de bir şey oldu sandım.
İstediğiniz takımlarla. Biri amcaoğlu olur, biri ben olurum. O şekilde bir şey yapalım. Oğlum bir topu sal.
Enfes bir dokunuş.
Salmıyor. Ha sen nereden az o yerse bana be.
Ne oldu?
Anladım ben seni. <laughs> Güzel.
Foden.
Daha demin o yüzden boşa bıraktın beni.
Yok.
Etkileyici bir müdahale.
Yok mu oğlum ya?
Çok güzel pozisyon aldı.
Fazla bilmiyorum ben.
Sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Kim oynayacak oğlum bu topu?
Bernardo Silva kabahatinin farkında gibi. Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Oynayan çıkar elbet ya.
Bu kadar basit.
Ah be, gidemedim. Az önce ne paslar attım ama.
Araya girdi.
Neyse dur. Yeni maçtan bahsedelim.
Güzel hamle.
Arkadaşlar bunlar kanalımın videoları.
Bernardo Silva takım arkadaşlarından hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Genelde amcaoğluyla diğer maçları da oynayacağız. Çoğu maçı oynayacağız.
Keyif
Veya yeni oyunlar oynayacağız.
Alalım.
Kanalımızda her türlü oyun mevcut olacak.
Trossard.
Allah belanızı vermesin be.
Müthiş fırsat.
Aman be!
Çok iyisin, çok iyisin.
Girdi.
<laughs> Çok iyisin.
Nasıl kaçar bu Ödegaard? Yapma Ödegaard.
Bir durum.
Evet, Ödegaard'ı atıyordun sen, paylaşıyordun. Al bunu paylaş. Şimdi
Paylaşırız oğlum. Kaçırdı diye paylaşırız.
<laughs> o da doğru, o da doğru. <laughs> Bakalım zevkimize Erling Haaland, Grealish.
Evet amca, biz bu seriyi seninle çok uzun zamandır çekmek istiyoruz ama bir türlü denk gelemiyoruz.
Bir türlü denk gelemedik. Aynen. Hayat bugün bizi...
Bugün de zor denk geldik zaten.
İzlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
Aynen gerçekten.
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor.
Aşırı zor. Çünkü o işte oluyor, ben evde oluyorum.
İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Ben işte oluyorum, o işte olmuyor. O evde oluyor, bir şeyler oluyor. Bir türlü denk gelemiyoruz.
Evet.
Trossard, Rice.
<clears throat> Bugün bir deneme şansımız oldu. Deneme şansımız varken de bir haftalık video çıkartmayalım mı dedik.
Gözlerini açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı.
Tabii ki her zaman
<laughs>
<laughs>
İyi okudu.
Bir haftalık
her türlü çıkaracağız.
Bir hamle.
Çünkü neden?
video candır.
Neden derseniz maçlar yok artık.
İstediğini buldu. Görünüyor. Doğru hamleyi yapmasına
Yani
Evet.
rağmen için epey sıkılan arkadaşından özür dilemiş.
yılbaşı arasına girdiğimiz için.
Haftaya var ya, bu hafta yok sadece.
Ama önümüzdeki hafta normal normal onları da oynarız.
Trossard.
Ama ben güçlü takım olmam bak, haberin olsun.
Evet.
Zaten
Oğlum şimdi
Paçayı kıl payı kurtardı.
ne
Ciddi bir sınav verdi.
Galatasaray kimle oynuyor? Ha, işte sen rakibi olacaksın.
Hayır abi, öyle bir şey yok.
<laughs> Nasıl yok?
Zaten yeniliyoruz şurada. Hayır yok.
Bernardo Silva.
Ben Galatasaraylı olurum bir arada. <laughs> Haydi oğlum.
Nunes ilerliyor.
Foden.
Philip Foden.
O Foden, Guardiola'nın prensi.
Oh!
Aman be.
Vur! Lan vur vur vur. Yanlış oldu.
Yapma ya.
<laughs> Allah çarpsın gol diye bıraktım biliyor musun? <laughs>
Ya vay arkadaş ya.
Ah.
Bu adam nasıl bizi yeniyor ya?
Erling Haaland.
Oluruna bırakmadı.
Tam buradayım diyor. I am here diyor. I am here.
İmkansız.
Jose Mourinho gibi. <laughs>
Jose Mourinho.
Sarıyor sarıyor. Oo çok iyi. Ağlayacağım ekrandan dolayı. Be. Geç geç golü geç.
Güzel gol. Niye geçtin lan?
Güzel. Boş ver geç. Teşekkürler amcaoğlu. Güzel gol yediğin için.
<laughs>
<laughs>
Bozuldu. 1-0. Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Evet, kötü gol yedik ya. Kalecinin aptallığı.
Ben bunu acaba kendi kanalıma mı atsam?
Geçmeyi başardı.
Sen bilirsin.
Orijinaline.
Sen niye yedek kanala...
Ama orası PUBG ya.
Ya sen neden sadece PUBG çekiyorsun?
İşte PUBG oynuyoruz. Hani bir zevk, sinir stres atıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz.
Hadi be Havertz, dönsene be. Eşek.
Aa, dönme dönme.
Takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Tamam, PUBG'yi de oyna, bunu da at.
Hayır oğlum.
Niye atmıyorsun ki?
Aynı kanala mı atlıyorsun?
Sadece bence aynı kanala at.
Tekrar deneme şansı doğdu. Koşan arkadaşına doğru.
Bırak.
Bir bakayım, bir deneyeyim, bir ötekini atayım. Olmadı ötekinden bunu atarız.
Ne yapacağını çok belli etti.
Ya.
Sesimiz biraz kısık gelebilir arkadaşlar size. Şu anlık bir ayar yapamadık çünkü oynamamız için bir an önce şey yapalım dedik.
Evet arkadaşlar. Şu an deniyoruz. Daha ileride daha iyi videolar çekeceğiz.
İnşallah daha iyi. Evet tabii ki. Elimizde çok güzel...
Gol o gol. Gol o gol.
Oğlum ya.
Gol o.
Bir şey şurada bir şey konuşuyoruz ya.
Havertz. <laughs> Havertz.
<laughs> Güzel güzel.
Geri düştüklerinde
Gol dedik sana ya.
Haber sattı. Aynen demiştin zaten. Golün habercisi belli oluyor.
bence kesinlikle
Rıdvan gibiyim ya.
<coughs> Bakayım.
Geç diyorsun. Geçelim.
Geçelim. Yok izleyebiliriz ya, sıkıntı yok.
Pas çok iyiydi.
Çok iyiydi bak. Bu pası gerçekten yani şey olur.
ansızın diğer gol buluyorlar.
Tadından yenmez.
Güzel çalım. Orada orta zaten gol olacağı belliydi. Senin savunman o topa müdahale edemezdi.
Sen
Muhteşem.
işte Manchester City de bu kadar. Daha ne diyelim. Alsanıza şuraya bir defans.
City çok kötü evet.
Alsanıza.
<chuckles> Para mı yok sanki he?
Ben mi geleyim oynayayım be? Harbiden param yok. Ben oyunda kimleri transfer edeceğim biliyor musunuz siz? Param yok. Bak.
Bambaşka bir hal aldı. Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor.
Aa,
Keyifler yerinde.
lan nasıl geçti o?
Ben de bilmiyorum da bir şey. Aa!
Oha.
Aa! Oğlum.
Gel o
Gvardiol ön sezilerini devreye sokuyor.
sağ.
Ah, yine başladı amcaoğlu evet. Bunu PES 2013'te yapıyordu. Arkadaşlar biz yaşlıyız bu arada. Erling Haaland!
<chuckles>
Ah! <laughs> Ben basit goller atmayı sevmem.
Yaşlıyız derken kendi adına konuş.
Ya yalan söylüyor. Aramızda sadece 6 ay var.
Ben seni
Abi yok öyle bir şey. 10 gün yeğenimsin.
ben senin yeğenin değil miyim?
10 gün sonra sen de benimle aynı yaştasın.
Ee? <chuckles> Aman be.
Oh! Aman be! Çok kötü kaçtı.
Evet, büyük
Çok güzel gol olurdu.
bir de bulsaydı.
İnşallah Biraz ilerleyen zamanlarda benim şu kameramın olduğu üst köşede, hatta ben kamerayı üste çekseydim daha iyiydi ha. Neyse. Kameramın olduğu üst köşede de amcaoğlunu göreceksiniz. İnşallah tabii. İlerleyen zamanlarda.
Ya.
Saka yaptı saka. <laughs> O şaka olur mu? Geri gel, geri gel. Haaland.
Ya bu niye böyle geçmiyor bugün ya?
Kol bozuk kol. Lan bir de bak.
Kolun şarjı bitmiş ya kolun.
Ha, kolun şarjı bitmiş değil mi? <laughs>
<laughs> Tabii tabii.
Vurma vurma vurma. Yanlış tuşa bastık bir an.
Hadi sak.
Haydi oğlum. Hayır sen de ver. Sen ver. Sen ver, bir şeyler yap. Bak görüyor musun? PM'ye <laughs> şeyde. Premier Lig'de aa hayır. Hakem her şeye foul vermiyor.
Yapma be, alamadım.
Ama adamı bizim <laughs> demin oynadığımız maçta yanından geçiyorum foul verdi.
Evet evet. Az önceki. He ya. Çok kötü.
Çok kötü. Türk yani evet normal olduğu için o yüzden bir şey diyemiyoruz.
Normal değil mi? Süper Lig. Evet.
Sen değişiklik yap bakayım.
Kimi alabiliriz? Ödegaard, Kai Havertz.
Ben de alayım lan hadi lan. Seni kırmayacağım. Bakayım kim var? İlkay Reis var burada. Erling Haaland'ın yerine değiştiremeyiz.
Trossard'ı çıkaralım abi. Sterling girsin.
Ama Kevin De Bruyne var. De Bruyne var. Philip Foden'la mı değiştirsek? Kimle değiştireceğiz lan?
Tabii.
Neyse Philip Foden'la değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Adam eğer yok.
Tamam ben hazırım.
Rodri var. Defansif. Onu da geçelim.
Rodri güzel oyuncu da sakat aslında.
Yok yok oynatmıyorum. Almadım.
Oynatmıyor musun?
Yok oynatmadım. Çünkü kadroyu pek adam akıllı bilmiyorum.
Adamsın.
O yüzden kimseye karışmamak lazım. İşin ehlini bırakalım.
Bravo.
Ne yoracağım kendimi babacım ya. Adam yapmış zaten diyecektim. Çok kötü bir pas. Bak pas verdi gol. Aa!
Ananı
Au! Oğlum söveceğiz dedim de yanlış sen mevzuyu yanlış anladın galiba.
nasıl kaçar o?
<laughs>
Oğlum o gol nasıl kaçar ya?
Hiç bilmiyorum. Ben de aa oğlum benim adamlar ne yapıyor? Siz ne yapıyorsunuz bugün? Dur oğlum bir şey de yapmadık. Bir adam değiştirecektik. Onu da yapmadık.
İlginç bir top geldi.
Uf.
Oy.
Allah çarpsın var ya. Şu an çok kötü. Hadi git lan git lan. Allah belanı <laughs> vermesin be.
Nereye gidiyorsun?
Erling Haaland pazara gidiyor ne yapsın? Bir şey oldu sen hile mi yapıyorsun lan?
Yok lan.
Ya bırak.
Adam değiştirdik sadece.
I. Adam değiştirdi.
Çabuk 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 oyna.
Bak bırakmıyor da. Adamdan topu alacak manyak.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
İlerlemenin yolunu buldu.
Hoca hiçbir şey yok.
Faul.
Vallahi hiçbir şey yok.
Hocam faul ya. Yavşak hoca.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Oğlum çocuklar izliyor bunu.
Tehlikeli bir pas.
Yani Oo! Lan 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 lan.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme. Kötü bir planın daha bile kötü.
Adam uçtu.
Oha.
Adam öldü lan.
Adama takla attırdın ya.
Benlik bir şey yok. Hava topuna çıktı kendisi.
İlkay Gündoğan mücadeleden galip ayrılıyor.
Hadi oğlum hadi.
Ya bu Rico Lewis şeyde. Menajerde benim sağ bekim.
<laughs> Amcaoğlu her o türlü oyunu oynuyor.
Çok iyi. Koşan arkadaşını İçeriye orta.
Ben şu anlık PUBG ve buradayım.
De Bruyne. Güzel bir
Oo çok boş.
Çok iyi. Bernardo hadi.
güzel
Gidersin oğlum sen.
Yer onu yer yer.
vites yükseltiyor.
Sağ ol.
Bernardo Silva.
<laughs>
Ve neredeyse
Sal deme oğlum, adamlar korkuyor lan.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur.
Şu an kendisini bir PlayStation salonunda sanıyor.
Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
O yüzden aldırmayın. <laughs> Normalde maçları kendisi anlatıyordu amcaoğlu. Kanalında çok güzel maçlar da vardı.
Evet.
Bir öğrendik ki
Türkçe spiker geldikten sonra.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
evet. Bir öğrendik ki 5 Kasım Aralık'ta mı neydi?
Tabii isterlerse.
Şey geliyordu. Türkçe spiker. Bir üzüldük. Niye derseniz kendi emeğini al sana tık.
Tık. Aa!
Kendi emeğini paylaşıyordu.
Hiç sanmıyorum.
İzleyenler izlemeyenler bilir.
Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımıza da abone olursanız seviniriz. İki kanala da abone olup
Evet. Yorumlarda bırakacağım kanala, açıklamada daha doğrusu. Oradan o kanala abone olabilirsiniz. Çünkü kendisi sizin istediğiniz takımları da oynuyor.
sen halledersin amca o işi.
Rice.
Biz de işte vakit bulabilirsek oynamaya çalışacağız.
Sanırım iletişim
Evet, bu seriyi severseniz devamı gelecek arkadaşlar.
topu uzaklaştırdı.
Nereye atıyorsun evladım?
Hücum diğer kanattan devam edecek.
Yanlışlıkla güzel pas attın ya.
Çok iyi.
Fırsat Bernardo Silva.
Lan ne yanlışlıkla bilerek atıyoruz biz de orada.
Skor tabelasına
Oğlum o topu nasıl çıkartıyor bu kaleci ya?
Allah çarpsın bile. Ha. Ay bunu mu? Ne güzel çıkarıyor, güzel güzel.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı istiyorlar ama artık başarma zamanı.
Bak şuradaki pası. Bak o orada hala pas istiyor. Bir şeyler yapıyor. Çok iyi, çok iyi.
Oo bu arada mesaj geldi. Fatih Terim hızlı başladı diyor abi. Fatih hocam.
Aa tertemiz. Fatih hocam
Karşılaşmada
Hız,
hayırlı olsun.
köşe vuruşu.
hocama da hayırlı olsun diyelim.
Oğlum, şu ortayı ortayı bize öğret tamam.
Arsenal için
Oo, aa.
Tık hadi. Hadi Saka.
Bak.
top sürmeye devam ediyor.
Offside.
İlerledi.
Hoca offside hoca.
Yok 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 yok.
Bir pas geldi.
Ah çok iyi, çok iyi.
Ah, hocam.
İyi uzaklaştırmayı
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Abi burada çok farklı ya.
Tabii sen 2013'te kaldın oğlum.
Yok yok, normal oyunla çok farklı ya.
koşan arkadaşına doğru çok güzel okudu.
Normal oyun bir tık daha hızlı böyle.
Ha.
Bir tık daha yavaş.
Acaba ben ayar yapmadım diye mi oldu?
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Bilmiyorum.
İçeri
Oğlum bu adam kim? Benim bu adamı değiştirmem lazım.
yumruğuyla uzaklaştırıyor.
Kim o?
Bilmiyorum işte, çözemedim. Bakacağım onu. Adam koşamıyor ağırlıktan. Kaç tonsa.
Çıkmadı lan.
Lan!
Bravo.
<laughs> Çıktı oğlum, çıktı. Merak etme. Ben atıyorum, sen üzülme ya. Hoca götürüyor bu. Şimdi yerinden kullan dese olur mu? Ödegaard. Raheem Sterling. O ne lan kaleye? Oğlum. Benim bu kaleci elle tutmayı bilmiyor galiba. Çok iyisin.
Oğlum ya.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Ah. Lan oğlum oraya değil lan.
Hı.
Aşağı attık be.
Diğer adama atsaydın.
Aşağıya attım da normalde. Gitti o da o tarafa attı be. Ne yapalım? Deneme yanılma işte.
Bırak.
Allah Allah. Yanlış tuşlara basıyorsun. Düzeleceğiz inşallah be. Güzel maçlar, güzel <laughs> sebepler. Oğlum her yerden çalıyorsun ya.
<laughs>
Haaland. Kevin De Bruyne. Bunu Fener'le anıyorlar ama inşallah doğru değil. Haaland. Bir daha Haaland, Haaland, Haaland diye <laughs> yine tehlikeli.
Ya yapma ya, yapma ya.
Kişisel diyelim, bakalım neler yapıyor. Oo, Cenk Tosun. Yok lan bu şeydi var. Farklı bir şeyler olabilir.
Tabii tabii, Babel Cenk Tosun.
Değil mi? Ah be.
Evet bakın, övgüyü hak eden isim.
Tabii.
Ah Cenk, ah gittin ne yaptın lan?
Bitirişi bir kenara bırakalım.
Gittin Fener'e gittin.
Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok
Git Galatasaray Galatasaray'a git.
Tekrar Beşiktaş'a gelecek diyorlar.
Gerçi o da kötü de. Gelmez oğlum, Beşiktaş almaz diyeceğim de.
Beşiktaş'ın başkanlık seçimi vardı bu arada. Ne oldu? Serdal Adalı öndeydi bayağı.
Hiç bilmiyorum. Hiç izlemedim. Öyle bir Beşiktaşlıyım yani, sen düşün.
Evet.
Haaland yine her zamanki gibi devir ediyor. Gollerini devir devir atlatıyor. Bu adam hakkında ne düşünüyorsun amcaoğlu?
Harika. Bence çok abartılıyor ya.
Değil mi? Bana da öyle geliyor ama olsun, abartılsın.
Karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk.
Osimhen çok daha iyisi.
Hakkını veriyor.
Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor.
Osimhen.
Konsantrasyon çok önemli.
Olur olur. Osimhen. Na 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 na. Oğlum adam lige bir geldi. Ligin şeysi yükseldi lan.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Adam. Hayır be. Abi uçur adamsın.
Kaç ya?
<laughs> Dur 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 dur.
Ya
Ha lan oğlum bu çocuğu niye öyle doğru düzgün söylemiyorsun? Haaland işte ya.
Müdahale hiç gecikmedi.
Ona gelince ben söylemem. O.
Güçlü ve kararlı.
Güçlü ve kararlı.
Muazzam bir savunma izliyoruz.
Hoca kaç dakika var? Allah aşkına uçurun şunu ya.
İşini garantiye almayı tercih etti.
yapma.
Şimdi Haaland gidiyor. Gidiyor mu? Lan ne kadar salak.
Ne yaptın lan?
Ne yaptı ben de bilmiyorum ki ya. Kaydı maydı bir şeyler oldu.
Sana diyorum ya işte. Normalde olsa alıp gider golü atarsın çok rahat ama burada
Şuna bak ya. Acaba ilk başta mı ayar var?
bir tık yavaş ya. Yok ya. Normal oyun oynarken vardı o ayar. Oyun hızı ayarı. Hatta ben de artı birde oynuyorum.
Burada var mı acaba?
Yok burada yok ya.
Burada da yok. Baktın değil mi? Ben çık lan.
Baktım.
Maç ekranı, komut ayarları bu değil.
Oğlum burada vakit geçmiyor ya. Oyalanma hadi.
Ne vakti lan? Aa, <laughs> hiç öyle şeyler yapar mıyım ben?
Süre geçmiyor burada.
Oğlum Haaland normalde orada koşması lazım.
Aa! Aa!
Dur, aa, koşmadı be. <laughs> Güzel güzel. Süre bitti. Güzel.
Çok çok
Seviyorum böyle şeyleri.
Ya ananı avradını ya.
<laughs>
Ananı avradını ya. Nasıl kaybediyorum ya?
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi işte bu. Erling Haaland.
Nasıl kaybediyorum ya?
Bilemiyoruz.
Çıldıracağım ya.
Sanki şampiyon oldular. Şerefsizlere bak. Altı üstü bir galibiyet oldular.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp <laughs> abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
Hadi.